Karton koyduk biz makineye. Şu an startla beraber kronometreyi de çalıştıracağız. Bakalım bir kartonu kaç dakikada sarıyor. Bismillah. bir, iki, üç. Evet. Kronometremiz biraz önde gidiyor. Makinamız bu. Arada bir uçları da gösteriyoruz. İki gün önce bir tane arkadaşımız Küba tütünü getirdi. İstrak Grey makarona. Eğer dedi bu makine bunu sarıyorsa alıyoruz. Tütün biraz nemliydi. Nemini aldık. Ee, gerçekten tepsi kıvamında sardı. Hatta bir iki paket de biz ayırdık kendimize içmek için. Ee, şu an çalışıyor. Memnun. Hiçbir sıkıntısı yok. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Şu an bir dakika on bir saniye, on iki saniye. Şöyle dolduralım. Aynı anda durduracağız. Evet arkadaşlar. bir dakika otuz saniyede bir kartonu sardık. Gerçekten saatte kırk karton mu bilmiyoruz. bir dakika otuz saniye çarpı elli dediğimiz zaman doğru mu? Evet. Yani bir dakika otuz saniyede bir karton çarpıyorsa çarpı e, elli bir box diyelim. altmış beş dakika yapıyor arkadaşlar. Durum bu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz.